Bir alim daha Hakka yürüdü. Bitlisli kanaat önderlerinden, Norşin şeyhlerinden Nurettin Mutlu koronavirüs nedeniyle bir süredir tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Hayata gözlerini yumdu.
ŞEYH ABDURRAHMAN ET- TAHİ'nin torunlarından bölgenin önemli kanaat önderi Şeyh Nurettin Mutlu, Covid on dokuz tedavisi gördüğü Bitlis Tatvan Devlet Hastanesi'nde Hakk'a yürüdü. Norşin Nakşibendi Şeyhi Şeyh Nurettin Mutlu, koronavirüs nedeniyle bir süredir pandemi hastanesinde tedavi görüyordu. Sabah saatlerine doğru durumu ağırlaşan Şeyh Nurettin Mutlu yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Yüzlerce talebe yetiştiren Nurettin Mutlu'nun vefat haberi bölgede büyük üzüntüye neden oldu. Bölgenin önemli kanaat önderlerinden olan Mutlu'nun cenazesi Güroymak ilçesinde Şeyh Abdurrahman Et-Tahi kabristanında toprağa verilecek. Şeyh Nurettin vefatı ile ilgili Hüdapar Genel Başkanı İshak Sağlam da bir mesaj yayımladı. Twitter hesabından paylaşımda bulunan Sağlam, bölgemizin değerli alimlerinden Şeyh Nurettin Mutlu'nun vefat haberini teessürle öğrenmiş bulunmaktayım. Şeyh Nurettin Mutlu'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. Bir taziye mesajı da İttihadül Ulema Genel Başkanı Molla Enver Kılıçarslan'dan geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Kılıçarslan, daha önce defaten kendisini ziyaret ettiğimiz ilim ve irfan sahibi Norşin Şeyhi Nurettin Mutlu Hazretlerinin vefat haberiyle müteessir olduk. Allahu Teala mekanını âli kılsın, yerini aratmasın, aile ve dostlarına sabırlar versin ifadelerini kullandı. Rehber T V ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine sabrı cemil diliyoruz.